Türkiye'de kış ayının kurak geçmesi nedeniyle barajlardaki doluluk oranı kritik seviyelere kadar gerilemişti. Nisan ayında yağmurların gelmesiyle birlikte barajlardaki doluluk oranı arttı. BUSKİ Genel Müdürü Güngör Gülenç iki bin yirmi dört senesine kadar Bursa'da su sıkıntısı yaşanmayacağını söyledi.
Tabii ki barajlarımız çok şükür bu sene e, bahardaki yağışlarla e, tam dolu seviyeye geldi. Fazla gelen suyu da dereye, Nilüfer Deresi'ne savaklayarak bıraktık. Çok şükür e, barajlarımız dolu bir halde yaza girdik. E, bu doluluktan dolayı da barajlarımızda şu anda tabii seviye inmeye başlasa da suyumuzla ilgili ve su rezervimizle ilgili iki bin yirmi üç yılı için herhangi bir sıkıntı gözükmemektedir. Barajlar dolu olunca tabii ki iki bin yirmi üç yılı için herhangi bir tereddütümüz yok. iki bin yirmi dört yılına da hatta sarkan bir su rezervimiz bulunmakta. Su tüketimimiz şu anda sıcakların da maksimum olduğu bu günleri düşünürsek mesela dün beş yüz bin metreküp gibi Bursa şehir merkezindeki üç ilçe, bir miktar da tabii ki Mudanya, Karacabey ve diğer illerde verdiğimizde yani bizim arıtma tesislerinden biz dün itibariyle beş yüz bin metreküp su çıkışı yaptık. Yani bu da yüksek bir seviyede. Bunlar e, yılın en sıcak günleri, en uzun günleri. Dolayısıyla su tüketiminin de hem insani olarak hem de insanların evindeki temizlik ve bitkiler sulanmasını düşündüğümüzde en çok su tüketiminin olduğu bir ayda şu anda. Biz bugünkü su rezervine göre hesapladığımızda bizim Doğancı Barajımızdaki şu, şu anda su rezervimiz yüzde yetmiş sekiz mertebesinde. Diğer barajımız zaten dolu. Her iki barajımızın doluluk oranları ve su rezervlerimizi düşündüğümüzde bizim yıl sonuna kadar, hatta iki bin yirmi dördün ilk iki ayına kadar herhangi bir su sorunumuz bulunmamaktadır. Geçen sene e, bu zamanları aynı gün e, yaklaşık elli bin metreküp daha az bir su tüketimi varmış. Demek ki bu hem nüfusun artışını düşünelim hem de sıcaklık etkisi, küresel iklim değişikliğini düşündüğümüzde geçen seneye göre bir e, geçen sene dört yüz elli bin metreküp su e, çıkışı varken bugün beş yüz bine ulaşmış durumdayız. Şimdi Bursa'daki bu riskin e, En temel e, sebebi bizim su kayıp kaçakları çok önemlidir. İçme suyu şebekelerinde BUSKİ kurulduğu günde yüzde altmış beş mertebesinde kaçağımız vardı. Yani yüz birimlik suyun yüzde altmış beşi kaçaktı, yüzde otuz beşi ancak musluklardan akabilirken şu anda biz yüzde on sekiz mertebesi gibi çok ciddi bir yere e, su sistemimizi yeniledik, teknolojik çalışmalarımızı yaptık. İşte bununla ilgili birçok çalışmalar. Tabii ki planlamalar şehrin büyümesiyle itibaren biz de planlamalarımızı bırakmadık ve biz bugün itibariyle e, bizim Çınarcık Barajımızdan su getirme projemiz var. Yani Çınarcık Barajımızdan yaklaşık yüz kırk beş milyon metreküp suyu getirmekle ilgili bir projemiz var. Bu projede de geldiği safhayı kısaca değinecek olursak bu iş için gerekli olan malzemelerin tüm ihalelerini yaptık. Arıtma tesisi, içme su arıtma tesisi ile ilgili ön yeterlik ihalemizi yaptık. Uygun olan firmaları e, mali tekliflerini sunmak üzere bir on beş gün sonra devam edeceğiz. Bir de yapım işi var. Yapım işinde on Ağustos'ta inşallah yapım işinde ihalesini yaptığımızda e, bu sene içerisinde bu ihaleleri tamamlayıp hızlıca inşaata başlayacağız. Ve yaklaşık iki buçuk üç sene içerisinde bu işi tamamladığımızda Bursa'mızın iki bin altmış yılına kadar inşallah su problemi olmayan bir şehir haline getirmiş olacağız. Ee, orada Gölbaşı Barajımız vardır. Bu Cumhuriyet'in ilk yıllarında yapılan bir baraj. Tabii ki bu baraj bizim şu anda sulama suyu amaçlı. Biz Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü ile yaptığımız çalışmalarda bu konuda Sayın Başkanım sağ olsun bakanlıkla yaptığı görüşmelerde bunu da kabul ettirdi. Şu anda Gölbaşı Barajı'ndan yaklaşık altmış dört milyon metreküpü bir su rezervinde şehre kazandırma projesini Devlet Su İşleri planlamasını yapıyor. İnşallah bunu da kazandırdığımızda Çınarcık projesi yüz kırk beş milyon metreküp, bir de altmış dört milyon metreküp de buraya düşündüğümüzde ciddi bir su rezervini inşallah Bursa'ya kazandıracağız ve Bursa'mızda çok büyük bir risk, kuraklık ve olağanüstü durumlar olmadığı müddetçe normal şartlarda Bursa'mız artık suyla ilgili sorunu olan bir şehir olmaktan çıkacağız. Tabii ki suyumuzun bol olması bizim için e, çok güzel şey, e, çok güzel bir e, e, çalışmaların sonucudur. Ama biz diyoruz ki vatandaşlarımıza da e, daha önce de çağrı yapmıştık. Suyu tasarruflu kullanmamız lazım, su bol diye rehavete kapılmamız lazım. Çünkü suyu e, arayıp da bulmak zor. Bulmuşken bunu tasarruflu kullanalım.